Merhaba. Selam. Hoy hey ho ho ho. Evet. Şu an İstanbul'a 300 kilometre kadar bir yol var. Yani Ankara'dan çıkalı da yani 150 kilometre falan gibi bir yol yaptım. DL1000'le Suzuki dl1000. Sağ olsun Can abimiz var. Onun motoru kırmadı bizi. Bana verdi, emanet etti motorunu 2 günlük bir İstanbul macerası için. Çünkü benim motorumun marş motoru bozuldu sanırım. Öyle bir şey oldu yani. Vurdurarak çalıştırabiliyorum. Oralarda rezil olmayalım diyerekten çıkartmadım. Tamirde ettiremiyorum bu ara. Bir ara ettireceğim ama. Şöyle çantamıza bir şeyler, GoPro'larımızı falan koyduk. Gidiyoruz İstanbul'a. İstanbul'da ne var? Bir şeyler çıkar diye düşünüyorum. Onun dışında motor güzel, rahat ama çok fazla rüzgar, yani çok fazla rüzgar almak derken şöyle, benim motorumda kafaya rüzgar almadığım için kafamda sürekli GoPro durabiliyor. Ama bunda kafaya rüzgar aldığımdan dolayı GoPro'yu takmıyorum en azından uzun yolda giderken. Çünkü otobanda hızlı gittiğimden dolayı o kaskın aerodinamiğini bozuyor. Artı otobanda izleyecek de bir şey yok yani. Hani İstanbul otobanı keyifli bir yol değil. Düz. İstanbul'a gelince takarım. Motor güzel, iyi, hoş. 200, 190-200'ün üzerinde bir titreşim yapmaya başlıyor. Böyle bir sallıyor, bana güven vermiyor. Onun dışında hissettiğim bir şey yok. Motoru alırken Can abi lastiklerin eski olduğunu söyledi. Dişleri var ama eski, biraz dikkatli ol dedi. O yüzden biraz daha sakin gitmeye çalışıyorum ama ortalama hızım şimdilik 180 falan. Daha <laughs> sakin yani en azından. Yani virajlara giderken biraz daha dikkatli oluyorum. En azından kuru zemin, ileride yağmur var mıdır yok mudur onu da bilmiyorum. Neyse, ben İstanbul'a gidiyorum. Görüşürüz.
Evet, neticede İstanbul'a geldim. Gördüğümüz gibi buralar hep araba. <laughs> Olduğu gibi araba buralar ama güvenlik şeridine girebildiğimizden dolayıdır ki 15 kilometrelik yolu kısa bir sürede alacağımı varsayıyorum. Biri bacağımıza basmazsa. Neyse, gidelim bakalım ne varmış TT Custom'da. Bir de şey oldu böyle. Kafiyeli oldu biraz. Hayır yani. Neden bu kadar araba çok? Bu ipnelerin güvenlik şeridinden gitmesi yasak değil mi amına koyayım? Yol bilmiyoruz, iz bilmiyoruz. Ben güvenlik şeridi boş diye biraz fazla güvenmişim. Bununla beraber. Kadıköy diyor.
Ben şöyle ortadan ortadan gideyim de yolu bilmiyorum çünkü. Örenköy, Kozyatağı, Kadıköy sağ. Kadıköy gibi yani. O.
Harley nerede Harley?
Harley bozuldu, bunu aldım bu sefer.
Instagram'da gördüm. İstanbul'a geleceğim diye bugün içinmiş demek.
Ha, TT'ye gidiyorum şimdi.
Aa.
Ama yolu bilmiyorum, böyle gidiyorum işte.
Güzel abi. Nerede TT? TT Custom mı?
Kızıl Toprak'taymış.
Tamam, biz de oraya gidiyoruz.
Takip ediyorum o zaman.
Arkadaki çok acemi ama onunla beraber gidiyorum, biraz yavaş gideceğiz.
Tamam olur. Yakın değil mi zaten?
Yakın yakın.
Aramıza alalım onu o zaman.
Tamamdır.
Sen ön...
Abi.
Geç dayı bari, amına koydun zaten.
Burası mı abi?
Kızıl Toprak burasıysa burası.
Burası.
<laughs>
Hadi.
Kaçıyor mu? Gidiyor musunuz?
Bir kahve içmek isterdim ama işim var 2-3 tane.
Tamam, çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Rica ederim. Hadi görüşürüz.
Böyle bir yer. Ben buraya nasıl geldiğimi de bilmiyorum. Birkaç arkadaş beni buraya getirdi. Güzel oldu. Şimdi buradan Harley Davidson'ın yarışması var. Güzellik yarışması var. Ona gideceğim. Oradan nerelere gideceğim, ne yapacağım bilmiyorum. İstanbul konusunda hiçbir planım yok şu an. İstanbul gezmeyeceğim ama. Kahretsin ben gidiyorum. İstanbul gezisini daha sonra yapacağım. Özel olarak. Bu böyle bir random İstanbul oldu. Niye random? Rastgele. Bir kahve içeyim de şu şeye gideyim, yarışmaya gideyim bari. Ne olacaksa orada olsun. Kapatayım mı? Kapat kapat. Koyduğumun İstanbul'unda bir yerden bir yere gitmek mümkün değil amına koyayım. Yolda bilmiyoruz ki. Bilsek yol sıkıntı yok. Bir saattir aynı yeri arıyoruz. Yandım ben yandım, motor yandı. Herkes yandı amına koyayım. Bir gidelim de daha rahat edelim ya. Bu ne? Bu ne gönüllü trafik polisi mi amına koyayım? Polis de hiçbir şey demiyor. Selamünaleyküm. Ankara'dan geldim. Yol bilmiyorum da burada bir yerde Harley'cilerin bir organizasyonu varmış.
Adres var.
PTT'nin yanı dediler. PTT. Kadıköy PTT. Ha geri.
Ortadaki bina var ya boş. O binanın karşısı PTT, Büyük Postane.
Orada hiç... Neyse teşekkür ederim. Amına koyduğumun yerinde bir şey bulmak mümkün değil ya. Oraya ben bir daha nasıl geri gideceğim? Bir daha mı oradan döneceğim? Anasını avradını sikeyim ya. İstanbul'da sikeyim, amına koyayım, yolunu da sikeyim. Organizasyonunu da sikeyim. Bu ne amına koyduğumun yerinde ya? Şu hale bak ya. Tam İstanbul'da olduk amına koyayım. Şu dönüşlere girişlere bak. Allah'tan benimkiyle gelmedim. Kesin yarrağı yerdik o zaman. Ben şuradan döneyim de. Sikerler. Allah'tan motor var. Bir de buralardan arabayla gittiğimizi düşünsen. Yarrağı yedik.
Muhtemelen etrafında dönüp duruyorum. Her yer araba, sıcak. Bende sadece deri mont var. Herkes birbirinin üstüne çıkıyor. Keşke hepiniz benim üstüme gelin amına koyayım. Yaya yolun ortasında duruyor. Yaya kırmızı yanmıyor mu? Ben anlamadım ki. Dayıya bak, dayıya nasıl ezecek yayaları? Dayı dur ya, insanları niye eziyorsun? İnanılmaz. İnanılmaz. Bulacakmışım gibi hissediyorum. Yeter artık ya. Bu İstanbul'u çok zor. Zor bir yer. Yani neticede şuradan şuraya gidemedim. Şimdi sözde burada Harley Davidson'ın bir etkinliği var ama bana PTT'nin yanında olduğunu söylüyorlar. PTT şurası. Ama yok yani. Hani inanılmaz. Müthiş. Burası da Kadıköy İskelesi, karşıda Haydarpaşa. Ben de İstanbul'da hiçbir sikim bir yol bulamayan Kemal Tuğrul Sümer. Yandı, motor yandı, ben yattım, yandım, sinir hastası oldum. Zaten deri mont var üstümde, arkada çantaya sığmıyor. Sığsa çıkaracağım amına koyayım, yandım ya. Polis de bak ediyor arkadan, bok varmış gibi. Şu motordan bir kurtulup gidip iki bira çakmam lazım benim. Olacak gibi değil yani. Of. Merhaba, bazı işlerim olduğu için sizi gezdiremedim. Neden sizi gezdiremedim? Çünkü gecenin bir yarısı beni Suma Beach diye bir yere götürdüler. Bir iki gün falan oradaydım. Baya baya eğlendim yani. İki gün. Dur şunu bir sileyim. Ha. Şimdi o yüzden size şöyle bir özet geçeyim. Bakın şurası şu ne? Şu bir şey camii. Şuralarda birkaç Sultanahmet Ayasofya var. Şunun adını unuttum. Şu Ayasofya olabilir. Emin değilim. Şurası Topkapı Sarayı. Şöyle şurası Galata Kulesi. Çok güzel. Şurası da Topkapı Sarayı. Ben size direkt özet geçeyim istedim. <laughs> Vapurla karşıdan karşıya geçerken iyi de oldu yani. Yani hızlı bir İstanbul turu oluyor şu şekilde. Bakın. Ankara'ya dönüş yapacağım. İnşallah yağmur yağmıyordur. Lastikler iyi durumda değil çünkü.
Geçerim hızlıca. Birkaç saat Ankara'da oluyorum zaten. Sıkıntı olmuyor. Öyle işler. Burayı ama daha sonra bir İstanbul olarak özel çekerim. Şöyle Topkapı Sarayı. Bakın İstanbul. Çok iyi lan. 2 dakikada İstanbul turu. Müthiş oldu. Hop. Bu da vapur. Kendinize iyi bakın.